Merhaba sevgili dostlar. Bugün zihinlerimizi derin bir dinginliğe çekiyoruz. Bu, Tanrı'nın sözünü kalbimizin en sessiz köşelerinde duymak için beklediğimiz kutsal bir an. İçimizde sessizliğin huzuru yayılırken, Tanrı'nın sesi bize sevgiyle seslenecek. Kendimizi Tanrı'nın sevgisinin bu kutsal ortamına açıyoruz. Tüm yargılardan arınacak, saf bir dinleyişle bu sesi duyacağız. Benimle tekrar et lütfen. Bugün sessizlikte Tanrı'nın sözünü duyuyorum. Birinci madde. Sessiz bir dinleyiş günü. Bugün dinginlik ve sakin bir dinleme günü olsun. Tanrı bugün onun sözünü duymanı istiyor. O, zihninin derinliklerinden sana sesleniyor. Bugün onu duy. Dünyanın duyması gereken sessiz huzur, zihnin sessiz bir dinlemeyle bu mesajı kabul ettiğinde gerçekleşecektir. Benimle tekrar et lütfen. Bugün Tanrı'nın sözünü duyacağım. İkinci madde. Dünyayı değiştiren dinleyiş. Bu dünya senin sayende değişecek. Tanrı'nın planı basitçe şudur. İnsan kendini kurtarmada özgürdür. Rehberi olması için ona Tanrı'nın sözü verilmiştir. Tanrı'nın sözü, onu kaynağına kesin olarak götürmek için yanındadır. Sevgiyle yönlendirilir, yargılanmaz, kutsanır. Benimle tekrar et lütfen. Tanrı'nın sözü bana huzur ve sevgiyle yol gösteriyor. Üçüncü madde. Sessizlikte arınma ve yargısız olma. Bugün kendi düşüncelerimizin araya girmesine izin vermeyeceğiz. Kişisel arzularımız olmadan ve onun kutsal sözü hakkında hiçbir yargımız olmadan Tanrı'nın sesini dinginlikle duyacağız. Kendimizi yargılamayacağız. Çünkü olduğumuz hal yargılanamaz. Bugün dünyanın bize yakıştırdığı bütün yargılardan uzak durarak Tanrı'nın sözünü bekleyeceğiz. Benimle tekrar et lütfen. Bugün yargısız bir zihinle Tanrı'nın sesine açığım. Dördüncü madde. Tanrı'nın sesini duy. İlahi bir varlık olarak Tanrı'nın sesini duy. Onun sesi, kutsal huzuru tüm dünyaya yayman için sana Tanrı'nın kutsal sözünü verecek. Bugün zihnimizin derinliklerinde, Tanrı'nın tahtında, kutsallığın içinde toplanıyoruz. Benimle tekrar et lütfen. Tanrı'nın sözü bana kutsal huzuru getiriyor.
5. madde. Zihnimizdeki Tanrı ile bağlantı kurma. Tanrı sana kendi gerçekliğini, kendini fark ettirmek için senin onu fark etmeye başlamanı beklemiyor. Sen bir süreliğine ondan uzaklaştığını hissetsen bile o aslında seni hiçbir zaman gözden kaybetmiyor. Sen kendinle ilgili çeşitli yanılsamalar içinde olabilirsin. Bazen gerçek olmayan kimliklere inanabilirsin. Ama o bu yanılsamaları beslemiyor. Senin bu yanlış kimlikleri benimsemeni desteklemiyor. Tanrı senin kim olduğunu bilir ve rüyalarda kaybolduğunu görse bile daima sevgiyle sana yönelir. Benimle tekrar et lütfen. Tanrı beni asla terk etmedi ve sevgiyle beni bekliyor. 6. madde. Sessiz bekleyiş. Bugün O seninle konuşuyor. Onun sesi zihnin sakinleşene ve boş arzular durulana dek bekliyor. Sessizce onun sözünü bekleyin. Zihninizin bu huzurda Tanrı'nın sözünü duyması için hazırlanın. Benimle tekrar et lütfen. Sessizliğin içinde Tanrı'nın sözü bana yol gösteriyor. 7. madde. Sessiz dinleyiş pratiği. Bugün 3 kere 10'ar dakikalık sürelerle sessizliği seçin. Dünyayı dinlemeyi bırakın. Tanrı'nın sözünü nazikçe dinleyin. O size en yakın olandır. Siz onda ve o sizdedir. Benimle tekrar et lütfen. Her sessizlik anında Tanrı'nın sözü bana rehberlik ediyor. 8. madde. Tanrı ile birlikte olmak. Onunla konuşurken duyduğun kendi sesindir. Bu, Tanrı ve evladının tek zihninde birlik ve huzur içinde duyulan özgürlük ve huzur sözüdür. Bugün benliğinizi dinleyin ve Tanrı'nın sizi asla terk etmediğini duyun. Benimle tekrar et lütfen. Ben Tanrı ile birim ve O benim özümde. 9. madde. Sessizce duyma amacı. Sadece sessiz ol. Bu ders, dünyayı geride bırakman ve beden gözlerinin ötesine geçmen içindir. Sadece sessizce dur ve Tanrı'nın iradesiyle birleşmiş, ayrılık illüzyonlarını aşan sözü duy. Her saat başı durup Tanrı'nın sözünü duymak için özel bir amacının olduğunu hatırla.
Bugün içimizdeki sessizliği Tanrı'nın sözü ile dolduruyoruz. Bu sesi duydukça bizi sarmalayan kutsal huzurun tadını çıkarıyoruz. Her sessizlik anında içimizdeki ilahi sesi dinlemeye devam ediyoruz. Bu rehberlik bizi sevgiyle yönlendirerek ilahi varlık olarak gerçek benliğimizle bir arada tutuyor. Benimle tekrar et lütfen. Bugün sessizlikte Tanrı'nın sözünü duyuyorum ve onun sevgisiyle doluyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.